İyi akşamlar. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Bu hafta yine önümüzden pek çok konu geçti. Bunların bazılarını kenara ayırdık, üzerlerine konuşalım diye. İlgililerini bulduk, davet ettik. Sağ olsunlar geldiler. Onlarla bu akşamın konuları üzerine konuşacağız. İşte konularımız.
Dan Brown romanlarında şifre çözerken yeni gizemler yaratıyor. Ünlü yazarın son kitabı Kayıp Sembol'ün merkezinde masonlar var. Kitabın Türkçe çevirmeni Petek Demir ve araştırmacı Erhan Altunay Günlerin getirdiğinde. altmış yıldır firardalar. Son temsilcileri kaçmaya devam ediyor. Savaş ve soykırım suçlusu Naziler hala yakalanıyor, hala mahkemede hesap veriyor. Türk Nazi avcısı Talip Doğan Karlıbel canlı yayında. Noel Baba'nın içindeki adam canlı yayında. Yılmaz Erdoğan Günlerin Getirdiğinde son filmi Neşeli Hayat'ı anlatıyor. Günlerin Getirdiği başlıyor.
Bugün stüdyomuzda bir boşluk var. Hakkı Devrim e, öğleden sonra biraz rahatsızlandı. Programla ilgili bir şey yapmaya çalışırken yaptıktan sonra rahatsızlandı. Ee, o yüzden maalesef bu akşam aramızda değil ama endişe edecek bir şey olmadığını biliyorum. Ona buradan geçmiş olsun diyoruz. Ee, bir an önce iyileşmesini ve yanımıza gelmesini diliyoruz. Ve geçiyoruz bu akşamın konularına, konuklarına. Dan Brown'un Gizemler, Semboller ve Karanlık Örgütler üzerine yazdığı kitapların sonuncusu malum Kayıp Sembol. Bu kitap iki aya aşkın süredir İngilizcesiyle piyasada, e, kısa süre sonra Türkçesi yayınlanacak. Kayıp Sembol, Masonlar ve Masonluk üzerine bir kitap. Kitabın Türkçe, Türkçe çevirmeni Petek Demir e, ve masonluk üzerine araştırmaları olan Erhan Altunay e, stüdyomuzda konuğumuz. Onlarla kitabı ve kitaptaki konuları konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ee, hemen sizinle ilgili biraz daha bilgi vereyim. Dan Brown'un yalnızca son kitabını Kayıp Sembolü değil, ondan önceki e, iki, üç kitabını daha çevirmiştiniz.
Üç kitabını daha.
Onlar ne? Melekler ve Şeytanlar.
Da Vinci Şifresi, İhanet Noktası.
Peki. Ben e, baştan söyleyeyim, size güvendiğim için e, İngilizcesini okuma zahmetine girmedim kitabın. O yüzden e, Türkçesini bekliyorum.
Teşekkür ederim.
E, ne zaman kavuşacağız kitabın Türkçesine?
dokuz Aralık'ta Dan Brown Türkiye'ye geliyor. Onun gelişiyle birlikte kitapta e, piyasaya çıkmış olacak.
Yani haftaya bugün elimizde olacak kitap, öyle mi?
Haftaya bugün elinizde olabilir, evet.
Peki, bu arada bu cümlenin içinde iki haber birden verdiniz. Hem kitabın çıkış tarihini hem de Dan Brown'un Türkiye'ye gelişinden söz ettiniz.
Evet. Evet.
Biraz anlatır mısınız? Kitap vesilesiyle mi geliyor?
Kitap vesilesiyle gelmiyor. Ee, kitabı yayınlayan Altın Kitaplar'ın kuruluşunun ellinci yıl dönümü bu sene.
O da o Altın Kitapların en önemli yazarlarından biri.
Evet, bu vesileyle davetlerini kırmadı. Türkiye'ye geliyor Altın Kitaplar'ın ellinci yıl dönümü için.
Hı hı.
E, yemeğe katılacak. Bir, bir müddet daha Türkiye'de kalacak.
Peki okurlarıyla ya da yayın çevreleriyle herhangi bir program olacak mı biliyor musunuz?
Ee, Amerikan Konsolosluğu'nda bir program olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Ee, ama diğer programlarını çok iyi bilmiyorum şu anda.
Sizin için de herhalde heyecan verici bir şey olsa gerek değil mi? Daha önce karşılaşmadınız sanırım kendisi.
Daha önce karşılaşmadık, hayır. Zaten dünyayı pek dolaşmıyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Bir İtalya ayağı var Türkiye'den önce.
Hı hı.
O da oradaki yayıncısı emekliye ayrıldığı için e, bir jest yapıyor ve daha önceki kitabının çok büyük bir bölümü biliyorsunuz Roma'da geçiyordu.
Aha.
Ve ondan sonra da Türkiye'ye geliyor. Yani dünyada gittiği zaten öyle çok fazla sayıda ülke yok. Bu Türkiye'ye yapılmış bir jest aslında.
Evet. Ee, burada toplam kaç kopya sattı kitapları? Biliyor musunuz?
Tam adedini bilmiyorum ben ama beş yüz bin üzerinde.
Bilmiyorsunuz. Bütün kitapları topladığınız zaman.
Evet, korsan hariç.
<laughs> Onu saymıyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> ee, o zaman evet, yani bu bir ülkeyi ziyaret etmek için aslında yeterli bir sebep değil mi? Hele Türkiye gibi çok fazla kitap okunmayan bir ülkeye bu ziyareti hak ediyor doğrusu.
Evet.
Keşke okurlarıyla da bir araya gelme fırsatı olsa, belki olur, belli mi olur? Peki şimdi kitabın çevirisi bitti mi?
Bilmiyorum. Bitti. Kasım'ın on beşinde kitabın çevirisi bitti. Şimdi dizgide, matbaada şu anda aslında basılıyor. Biz burada konuşurken kitabımız basılıyor.
Bir yandan tıkır tıkır basılıyor.
Evet.
Peki şimdi on beş Ekim'de çıktı galiba değil mi kitap Amerika'da piyasaya?
Eylül.
Eylül'de.
Hı hı.
Yani aradan Ekim, Kasım geçti. iki üç ay sonra mı geçmiş olacak aşağı yukarı elimize bizim Türkçesi?
Evet, bizim elimize öyle geçmiş olacak.
Peki bu nasıl bir süre yani yayıncılık dünyasında Dan Brown gibi çok satar bir yazar için biraz gecikmeli mi Türkçe'ye çevirmiş oluyor?
Zaman açısından değerlendirirseniz e, bazı ülkelerden daha geç çıkarıyoruz ama onlar bence kötü bir yolla hallettiler. Yunanistan ve Fransa mesela Frankfurt Kitap Fuarı'na yetiştirdiler kitabı.
Hı hı.
Ama onlar altı çevirmeni, altı farklı çevirmene çevirttirmişler.
Hı.
O güzel olacağını zannetmiyorum çünkü çok fazla geriye dönüşler var Dan Brown'un kitaplarının içinde.
Hı.
Bir yerde kullandığı terimi tekrar kullanıyor.
Hı.
O terimlerin birbiriyle uyumlu olması lazım. Geri dönüşlerin birbiriyle uyumlu olması lazım. Başarılı bir çeviri ortaya çıktığını zannetmiyorum. Altın kitaplar bütün bunları göz önüne alarak tek bir çevirmene çevirttiler. Geç çıkmasını göz önüne alarak. Yani ben daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Evet, öbürü birazcık şey gibi olmuş. Üretim bandında çevrilir gibi olmuş.
Evet, öyle oldu.
Ee, hangi dillerde çıktı? Almanca ve Yunanca'nın, Fransız, Fransızca mı dediniz?
Fransızca ve Yunancasının çıktığını biliyorum.
Ee, ama öteki dillerde herhalde Türkiye'ye eş zamanlı falan mı çıkacak gibi gözüküyor.
Herhalde öyle. Şimdi internet sitesinde de baktım. Bu şeyin yeni son kitabının başka tek bir baskısı var. Yani yabancı dilde tek bir baskısını göstermiş. Diğer yabancı dillerde de çıkmamış.
Hı hı. Peki. Şimdi birazcık kitabın içeriğine gelelim isterseniz. Ee, kitabın masonlar, masonluk üzerine olduğunu biliyoruz. Dan Brown e, şifrelerle, gizemlerle çok uğraşan bir yazar her kitabında.
Evet. Evet.
E, masonluk da bu konuda e, mebzul miktarda malzeme veriyor aslında yazara.
Evet.
Ee, biraz bize anlatır mısınız? Üzerine konuşabileceğimiz kadar Erhan Bey'le de, e, o da masonluk konusunda uzman. Kitaptaki bazı iddiaları ya da genel olarak e, masonlukla ilgili komplo teorilerini onunla konuşacağız birazdan ama belki siz bize bir altlık yaparsınız.
Hı hı.
Masonluk ne kadar içinde bu kitabın?
Masonluk bütün konusu diyebilirim.
Hı hı.
Ama kendisi bunu yazma nedeninin ipucunu da veriyor. E, kendi açıkladığı sebebe göre masonlar hiçbir zaman kendilerine yönelik eleştirilere veya saldırılara karşılık vermedikleri için haklarında çok fazla komplo teorisi üretilebilecek bir topluluk.
Hı hı.
E, çıkıp da kendilerini çok fazla savunmuyorlar. Şunu şöyle yaptık, bunu böyle yaptık demiyorlar. O yüzden bu saldırılara açıklar ve kendilerine özgü işte ezoterik terimleri var, bir takım ritüelleri var, kimseye bahsetmedikleri toplantıları var. Bu da onların gizemini arttırıyor. Ama bilmediğimiz şeylerden korkarız. Aslında onlar da korkulacak insanlar değiller. Çok da iyi vatandaşlar var aralarında gibi güzel mesajlar veriyor. Ben daha fazla açıklamayayım kitabı.
Peki. Ee, tamam ama burada ortada bir komplo teorisi var anladığım kadarıyla ya da bir teori var.
Hı hı.
Ee, ve e, kitap burada gördüğümüz dört yüz sayfa yaklaşık.
Bir teori var, komplo yok.
Bu beş yüz dokuz sayfa, evet.
beş yüz dokuz sayfa İngilizcesi, evet.
Ee, bu teoriyi kanıtlamak e, için yazılmış, kaleme alınmış.
Evet. Dan Brown bütün kitaplarında biliyorsunuz dinle bilimi karşılaştırır.
Hı hı.
Bir şekilde onları çatıştırır. En sonunda işte el ele verirler, birlikte hareket ederler. Bu da işte annesinin bir e, din müzisyeni, babasının da bir matematik profesörü olmasından geliyor bana göre. Onları sürekli kavga ettirir. Evin içinde en sonunda da barıştırır o çocuk zihninde. Bana öyle geliyor. Şimdi bu kitapta da var öyle bir din nereye gidiyor, Tanrı kavramı nedir? Sürekli bunları arıyor. Bunları da okuyucularıyla birlikte arıyor. Kendi sorularını bize soruyor aslında. Bana öyle geliyor. Bu kitapta da o var aslında. Tanrı'yı arıyor.
Ee, önceki kitaplarında da öyle olmuştu aslında. Yani hep uzlaşmacı bir yazar.
Evet.
Sonunda mutlaka e, çatıştırdığı kavramları uzlaştırıyor. Bu tabii e, ticari olarak da aslında işe yarayan bir şey.
Evet. Evet.
E, sonrasında mesela Vatikan gibi kurumlarla karşı karşıya gelmemesi, rahatının kaçmaması için de e, iyi bir formül bir yandan tırnak içinde.
Evet.
E, peki bu kitapta da e, masonluk iyi, bazı masonlar kötü formülünü mü görüyoruz?
Bazı masonlar kötüyü hiç görmüyoruz.
Ha, öyle mi?
Evet.
Peki çünkü...
Masonluk iyiyi de görmüyoruz. Masonluk ne iyi ne kötü, sadece sırlarını vermeyen, kendi içine kapalı bir topluluk. Ama çok büyük bir sırrı saklıyorlar. Bunu saklamalarının sebebi de öyle kötü bir sebep değil. İnsanlık hazır olduğunda zaten öğrenecek.
Peki biz ama o sırrı Erhan Altunay'dan öğreneceğiz şimdi, değil mi?
<laughs> Tabii bilsem söylerdim.
<laughs> Nedir o sır?
<laughs> Kesinlikle sizden esirgemezdim. Tabii e, masonluk e, adı üstünde ezoterik bir topluluk.
Ezoterik derken gizemci bir...
Ezoterik, evet, bazı e, öğretisini sembollerle ve alegorilerle açıklayan demek.
Hı hı.
Ve belli sır saklayan demek. Zaten bu tür toplulukları cazip kılan bir sır sakladığını belli etmektir. O yüzden tabii çeşitli sırları vardır. Onu açıklamak tabii Türkiye'deki büyük locanın işidir. Açıklanmaz hiçbir zaman zaten.
Ne gibi bir sır olabilir ki mesela?
Ya, o birçok bir takım spekülasyonlar yapılır. Bir kere masonlukta gizli olan bir şey kalmadı. Çünkü sahaflara gittiğinizde bütün masonik kitapları buluyorsunuz.
Evet, çok sayıda yayın var Türkiye'de bununla ilgili.
Çok sayıda yayın var ve evet, içeriden yazılmış, dışarıdan yazılmış.
İçeriden yazılmış kitaplar da var.
Bir mason öldüğü zaman kitapları sahaflara düşüyor zaten. Eşi hemen satıyor ev boşalsın diye. Ve o yüzden hemen onları oradan bulmanız olası. Hani sır denilen bir takım kelimelerdir. Zaten kelime üstünde duruyor burada.
Hı.
Ee, eski efsanelere dayanır. Yani masonluk kendi öğretisini anlatabilmek için sembol ve alegori kullanır. Batı kaynaklı olduğu için de Batı sembollerini, yani Bible dediğimiz Kitab-ı Mukaddes'ten aldığı sembolleri kullanır. Tevrat'ın başından sonuna kadar. Hani Siyonist derler ama değildir. Hatta son yıllara kadar Yahudiler almamıştır. Daha sonra almıştır içine. Ee, sırlar onların sembollerin açıklanmasıyla ilgilidir.
Peki bu sırlar e, bize dünyayı ya da kendilerine dünyayı açıklayan e, bir takım e, ezoterik sırlar, bir takım terkipler mi?
Tabii. Tabii yani bir bakıma öyle.
Dünyanın anlamını mı anlamaya çalışıyorlar yani?
Yani amaç tapınağı kurmak. O tapınak a, alegorik bir anlatım var, sembolik yanı var.
Hı hı.
Tapınak içine Tanrı'nın geldiği yerdir.
Hı hı.
Eski uygarlıklarda her zaman öyle olmuştur. Benim de yeni kitabım çıkacak. Tapınak sembolizmini anlatıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra e, içine Tanrı, yani kendi içindeki Tanrı'yı bulmaktır orada amaç. Bütün bu alegorilerin içinde.
Peki bir taraftan da e, masonluğun dini bir boyutu olmadığını da sürekli masonlar ya da masonlar adına konuşanlar hep vurgularlar.
Evet.
Bunlar nasıl bir araya geliyor?
Din ve siyaset konuşmak yasaktır içinde.
Hı hı.
Şimdi masonluğun başka bir boyutu var. Yıllar içinde masonluk da tabii evrim geçirdiği için creme de la creme, daha üst tabakalar mason olmaya başladı. Onlar mason oldukça business club, gentleman's club şekline dönüştü. Yani biraz daha hani e, iş kulübüne döndü, iş bağlantıları yapılan bir yere döndüğü için yavaş yavaş o içeriği de kayboluyor zaten masonluğun.
Peki e, dünya üzerinde Türkiye'de iki ayrı loca olduğunu biliyoruz.
Evet.
Bir de galiba kadınların locası var değil mi?
Yani bir hür ve kabul edilmiş masonlar, bir de özgür masonlar.
Kabul edilmiş yasa.
Evet, biri İskoç ritine göre çalışır ki kitapta o var. Öbürü de e, Fransız.
Ne fark var aralarında?
Aslında e, Fransız riti Fransız aydınlanmacılığının etkisi altında. E, İskoç ritinde kutsal kitap vardır ortada, altar dediğimiz yerde. Öbür tarafta kitap yoktur, yani din yoktur orada. Halbuki İskoç, yani hür ve kabul edilmiş masonlukta, İskoç demeyelim, üç kitap üstüne yemin edilir. Üç kitap açılır, yemin edilir. Orada kitap mevzu bahis değil. Yani öbürü biraz daha Fransız etkisinde, aydınlanmacılığın etkisinde ama özde aynıdır. Biri hür der, öbürü özgür der.
Hmm.
Biri loca der, öbürü atölye der, bir şey fark etmez yani.
Şimdi bu sözünü ettiğimiz kitabın üzerine kurulu olduğu tez e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, masonlar tarafından e, kurulduğu ve geliştirildiği şeklinde özetlenebilir herhalde, değil mi?
Evet.
Peki şimdi e, bu
Doğru mu?
Doğru.
peki bu doğru mu? <laughs> O zaman ikinize birden sorayım.
George Washington'ın mason olduğunu
Washington evet.
Hı hı.
biliniyor. Bilinen bir gerçek.
Hı hı.
<laughs> Saklanacak bir tarafı yok, doğru.
Evet.
Peki bunun e, Birleşik Devletler üzerinde e, nasıl bir etkisi olmuş ya da nasıl bir etkisi olduğu varsayılıyor?
Pek bir etkisi olmuş. İnsanlar unutmuş gibi davranıyorlar. Hatta Amerikalılar bunu duyduğu zaman şaşırıyor. Aa, mason muymuş diyorlar. Pek bir etkisi olduğunu zannetmiyorum. Unutmuş gibiler sizce?
Peki güncel bununla ilgili e, komplolar var mı?
Evet.
Yani çünkü zaten bu devletin temelinde de masonluk var.
Çok var tabii. Ama e, son başkanlar mason değil. Bildiğim kadarıyla son mason başkan Gerald Ford idi.
Hı hı.
Yani Bush ailesi değil.
Hı hı.
Obama zaten değil.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla Bill Clinton masonlukla ilgili bir gençlik örgütünden geliyor ama hiçbir zaman mason olmadı.
Hı hı.
Yani son dönem başkanlar mason değil. George Washington tabii ki mason.
Hı hı.
Ee, evet, bir doların üstüne baktığınızda görürsünüz bütün masonik semboller, evet.
Peki bu nasıl bir etkisi olmuş ya? Evet, bir, bir göz işareti var değil mi orada?
Bu bir doların üstünde var. Tabii ki e, masonluk nasıl geliyor Amerika'ya aslında çok karmaşık konu. Ta tapınak şövalyelerine kadar giden bir konu ama tabii ki Amerika'da masonluğun çok büyük izleri var. Çünkü İngiliz localarıyla Amerikan locaları arasında bağlantı var.
Hı hı.
Ama halk tabii pek bunun uzağında. Ama e, Dan Brown'un kitabının bayağı etkisi olmuş. Şimdi ben baktım geçen gün Washington D C'deki loca, burada şey olan, site açmış, biz buyuz işte. Hani o Dan Brown'da geçen loca var ya, bakın biziz gibisinden.
Evet.
Site açmışlar, şeffaflaşmış.
Şeffaflaşmış mı peki, yoksa yalnızca turistik e, bir vitrin, bir galeri mi açmış?
Bir galeri açmışlar ama biz buyuz, ya vallahi iyiyiz biz, çok iyi insanlarız falan demek istiyor.
Ee,
Gayet şey olmuş, Amerika'da da tanınmaya başlamış şimdi.
şimdi National Geographic e, dergisinin web sitesi e, bu kitap yayınlandıktan sonra gördünüz mü siz? Kitapla birlikte hatta e, Kayıp Sembol ve Masonlar e, sekiz Gizem Aydınlandı ya da aydınlanıyor gibi ya da aydınlanan sekiz gizem diye bir yazı, yazı yayınlamış, web sitesinde var.
Evet. Hı.
Ve sekiz gizemden söz ediliyor. Galiba bunlar kitabın içinde de yedirilmiş durumda. Şimdi ben size bunlardan bazılarını sorayım.
Evet.
Ee, buyurun.
Bir önce bir şey diyeyim. Dan Brown'a soruyorlar mason musunuz diye. Hani değilim diyor.
Hı.
Hani mason olursam diyor bu sırları açıklayamam diyor.
Peki.
Yani aslında açıkladığını da sanmıyorum ben fazla bir şey.
Peki ya bir şey açıklamış gibi hissediyor musunuz kitabı okurken?
Ben açıkladığını düşünmüyorum. Ama satır aralarında başka bir mesaj verdiğini algıladım.
Evet.
Onu okuyucu da mutlaka alacaktır. Onu verecek şekilde çevirdim. En azından öyle söyleyeyim. E, satır aralarında başka bir mesaj veriyor. Yani kitabın sonunda verdiği mesajdan başka bir mesaj veriyor.
Aslında şimdi ilginç bir şey var. Daha önce de tartıştık aramızda. Dan Brown'un kitaplarının belli bir kurgusu var. Yani e, İngilizcesinden okuduğumuz zaman, haşa Türkçesi de çok güzel. Ama İngilizcesinden okuduğumuz zaman sanki farklı kalemlerden çıkmış gibi bir his var. Yani bir arkasında editör ordusu olduğunu tahmin ediyorum ben. Şimdi geldiğinde bozuşmayalım adamla. Ama arkasında bir editör ordusu olabilir ve kitap belli bir e, sırayı izliyor. Bakın, e, Holy Grail Kutsal Kap'tan başladı, C E R N'e bulaştı, işte Vatikan'a, Illuminati'ye, şimdi Masonluğa bulaştı ve bir ucunda Türkiye'ye getirdi.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı. Bir cinayet işleniyor Türkiye'de.
Evet, Türkiye'de bir cinayet işleniyor.
Bu kitapta bir cinayet işleniyor.
Yavaş yavaş Türkiye'ye getirdi.
Yani siz bunun e, yazarlık hayatındaki izle, izleyinde e, bir, bir, bir sıra izlediğini, bir akış olduğunu ve e, belki de merkezine Türkiye'yi ya da Orta Doğu'yu alan bir şey.
Evet. Yavaş yavaş almaya başladığını hissediyorum ki Türkiye'de ne yapacak o kadar sene, çevirmenine soralım. O kadar sene diyorum, o kadar gün.
E, çeşitli programları var işte. Bir gün yemeğe katılacak, bir gün konsolosluğun kokteyline gidecek,
Hı hı.
Yani bir şeyler araştıracak gibi geliyor bana.
bir gün bir şey yapacak.
Çünkü e, Dan Brown'un ele aldığı gizemlerin birçoğunun kökeni Türkiye'dir.
Hı hı.
Mesela çok kişi bilmez ama Holy Grail, kutsal kap dediği tamam sembolik bir anlatımdır.
Hı hı.
Şövalyeler dişiliği arar, dişiyi arar kendi içindeki Holy Grail.
Hı hı. Hı hı.
Ama Holy Grail, e, kutsal kabın ilk ortaya çıktığı yer Türkiye'dir.
Hı hı.
bin iki yüz dört yılında Haçlılar İstanbul'u işgal ettikleri zaman ele geçirilen kutsal emanetler arasında İsa'nın kanının konduğu kap vardır.
Hı hı.
Böğrünü delen mızrak vardır. Yani bunların hepsinin kaynağı Türkiye'dir aslında. Ve onların bir bölümü Torino'ya gider, bir bölümü Venedik'e gider ve bir bölümü kayıptır. Hala Türkiye'dedir.
Hı hı.
Yavaş yavaş o kurgu Türkiye'ye doğru yaklaşıyor gibi geliyor bana. Daha kehanette bulunmayayım.
Peki.
Ama ilginç olan bu tür sırları Türkiye'ye bağlayacak gibi geliyor.
Şimdi, hı hı.
Bir masonluğun da. Bir kehanette bulunalım buradan o zaman.
Peki o zaman birkaç sene sonra hesaplaşacağız sizinle.
Hesaplı.
<laughs> Şimdi az önce sözünü ettiğim National Geographic'in sitesinde masonlarla ilgili sekiz sır, sekiz gizem diye bir şey vardı.
Evet.
Ve bunların bazılarının üzerinden geçelim. Mesela bunların kitapta da yer aldığını söylüyor site.
E, masonik semboller, masonluğa dair semboller her yerdedir.
Evet.
E, bizim dolarların üzerindeki işaretlerden bahsettik. Nedir mesela masonluk işaretler? E, bir tane göz işareti var değil mi?
Evet. E, üçgen içinde,
Bir piramidin içinde, içinde
Hı. Her şeyi gören göz.
piramidin içinde her şeyi gören göz mesela.
göz.
Mason localarının içinde de bulunur o gözün aynısı.
Başka peki günlük hayatta karşımıza çıkıyor mu o veya benzeri masonik semboller?
Muhakkak çıkıyor. Yani e, şimdi iki türlü çıkıyor masonik semboller. Birincisi gerçekten bilinçli olarak bir masonun kullandığı belli yapılarda kullandığı, işte Karaköy'deki Ziraat Bankası'ydı sanırım öyle bir yapı ya da başka tür yapılarda bilinçli olarak kullanılan var.
Hı hı.
Ama daha öncesine geldiğimizde masonluk zaten kendine özgü semboller dışında geçmişin sembollerini kullanıyor.
Hı hı.
O yüzden müzede de görebilirsiniz, her yerde görebilirsiniz. Yani var olan sembolleri de kendi içine alıyor.
Evet, zaten Dan Brown'un önceki kitaplarından bir tanesinde siz daha iyi hatırlayacaksınız. Ee, aslında bizim bugün bazı anlamlar atfettiğimiz sembollerin yüzlerce, binlerce yıl önceye gittiğini, çok başka bağlamlarda kullanıldığını, paganizme kadar dayandığını anlatıyor değil mi?
Evet. Evet. Hatta paganizme dayandı. Evet.
Bu da doğal olarak onun bir parçası olarak görünebilir.
Bak, tabii paganizm çok önemlidir. Paganizm insanların ilk inanç sistemidir ve bugün bilinç dışımızda var olan bütün semboller ve kullandığımız bütün semboller pagan kökenlidir.
Evet. Çünkü zaten aslında sınırlı sayıda sembol üretilebilir, geometrik şekil üretilebilir.
Her şey. Evet.
Onları da üretmişler zaten zamanında.
Ve yaptığımız hareketler şöyle vurmaktan tutun da dua edişimizden ölüm adetlerimize kadar hepsi pagandır yani.
Hı hı. E, masonlar e, tapınak şövalyelerinden gelmektedir diye iki, ikinci bir mit var.
Evet.
Bunu zaten söz etmiştiniz değil mi? Yani ta oraya kadar gidiyor demiştiniz.
Evet, tapınak şövalyelerini açalım mı bilmiyorum, vaktimiz var mı?
İki cümleyle açmayı başarabilir misiniz?
Tabii ki.
<laughs>
Araya virgül koyarsak <laughs> olur. Şimdi şöyle, tapınak şövalyeleri İsa e, Haçlı seferleri sırasında Avrupa'dan, Şampanya bölgesinden Kudüs'e gitmiş dokuz kişi. Orada bir e, tarikat oluşmuş.
Hı hı.
İsa'nın fakir şövalyeleri diye. İlk amaçları hacıları korumak. Daha sonraki amaçları bankacılık olmuş.
Hı hı.
Fransa'dan parayı teslim ediyorsunuz.
Hı hı.
Hacı ölmez de giderse elinde senet var. Orada geri alıyor parayı.
Hı hı.
Yarısı yolda öldüğü için zaten bayağı zenginleşmiş bir tarikat. on dördüncü yüzyılda e, üstadları Jacques de Molay'ı yakıyorlar. Ama Templiyerleri de aforoz ediyor Papa.
Sonra da katliama girişiyorlar ve bunların çoğunu ortadan kaldırıyorlar.
Katliama girişiyorlar. Ama kaçıyor birçoğu. İşte İrlanda'ya kaçıyorlar falan. İskoçya'ya. Daha sonra bunların Avrupa içinde dolaşmaları gerekiyor. Avrupa içinde serbest dolaşan kim var? Duvar ustaları var.
Hı hı.
Katedral yapan.
Hı hı.
Onların permi gibi geçiş hakları var. Para veriyorlar, onun karşılığında mason yani duvarcı ustası oluyorlar.
Tamam, zaten evet, mason da duvarcı ustası demek.
Onun için hür ve kabul edilmiş.
Operatif değil, spekülatif. Sonradan kabul edilmiş mason oluyorlar. O yüzden Templiyeler, yani tapınakçılar masonluğa girmiştir. Evet. Ve masonluğun bugünkü uygulamalarını onlar yerleştirmiştir.
Ee, tapınak e, hazinesini, hazine diye mi geçiyor?
Evet.
Ee, masonlar saklamaktadır. Bir mit de bu.
Yani bir takım kutsal objelerin bulunduğu varsayılıyor.
Hı hı.
Hatta iki sene önce e, kazı yapıldığı zaman İsrail'de tapınakta Templiyelerin kılıçları falan bulundu.
Hı hı.
Ama asıl bildiğimiz tabii ki Roma, Roma e, General Titus gittiğinde orada bütün hazineyi alıyor. Hatta resimleri var. Yok öyle bir şey.
Şimdi en ilginç olanlara geliyoruz.
Evet.
Ee, bir başka mit. Ee, Washington D C'nin caddeleri dev bir mason sembolünü oluşturur diyor. Bu kitapta da var mı? Bu iddia.
Kitapta bu yok.
Yok mu?
Yok.
Evet.
Meydanla ilgili yazılanlar var.
Yani tepeden bakıldığı zaman ya da bir haritadan bir masonik sembol oluşturduğu.
Tabii evet. O her zaman söyleniyor.
Hı hı.
Ama çok vardı Amerika'da. Yani Pentagon falan dediğiniz zaman beş köşeli.
Zaten başlı başına
Evet.
Başlı başına semboller doğru.
Pentagon'da evet masonik bir sembol. Ee, masonlar dünyayı yönetir.
Benim tanıdığım hiçbir mason <laughs> dünyayı yönetemiyor, bilmiyorum. Yani e, bilinmeyen bir şey üstüne çok spekülasyon üretilir.
O yüzden zaten spekülasyon üretiliyor.
Evet, yani bir günah keçisi gerekir. Türkiye'de özellikle bu daha da yaygın. Çünkü Türkiye'de masonluğun şanssız bir geçmişi var. İttihat ve Terakki ile beraber gelişiyor. Ama e, dünyayı kimlerin yönettiği belli aslında. Yani bakarsanız tahıl fiyatları, ilaç fiyatları, petrol fiyatları kim ayarlıyorsa nasıl yönetildiği belli aslında. E, bunu ben de bilemeyeceğim. Kim biliyor onu da bilmiyorum.
Peki.
<laughs> Bilen varsa söyler.
Ee, masonluğa kabul edilmek için karanlık ilişkilere sahip olmak lazım.
Evet, onu hep söylüyorlar. Ee, Amerika'da olan uygulamayı söyleyeyim. Son zamanlarda Amerikalılar gazeteden mason alıyorlar. Mason olmak ister misiniz diye.
Yani yeşil kart lotaryası gibi bir şey mi bu?
Yani öyle artık o kadar masonluğa insan çekmek istiyorlar.
Bu kadar kalabalık, kitlesel bir şeyde de karanlık ilişkiler söz konusu olamaz.
Olamıyor. Türkiye'de de öyle mesela iş yapıyor yanındaki adamlar. Hani iş devam etsin istiyor. Anlaşma devam etmese de ya ben size çok beğeniyorum. Bizim gittiğimiz bir yer var, siz de buyurun diyor.
Hı hı.
Yani öyle karanlık ilişkilerden çok biraz daha artık Gentleman's Club, Business Club şeklinde ekonomik ilişkilere döndü.
Evet, yani hepimizin tanıdığı bir iki mason vardır hayatında.
Evet.
Hiç de öyle karanlık tipler değil, gayet cici insanlar, ben tanıyorum
Ama ya dünyayı
Evet.
birkaç kişi.
yönetiyorlarsa belki bu ilişkileri örtmek için de böyle davranıyorlar. <laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi bu arada gıyabında konuşuyoruz masonların. Ee, yani gıyabında olduğunu tahmin ediyorum.
Evet.
Sizin <laughs> mason olmadığınızı tahmin ediyorum. Ee, ama bugün kendilerine bir yayın daveti yaptık. Ee, dün, bugün ama katılmak istemediler. O yüzden de böyle arkalarından konuşuyor gibi oluyoruz ama kötü şeyler söylemiyoruz. Sadece merakımızı gidermeye çalışıyoruz ki zaman zaman nadir de olsa kendilerinin konuştuğunu da Biliyoruz.
Türkiye'de bir tek büyük üstad açıklama yapabilir yani masonluk hakkında, masonlar içinde.
Hı hı.
O yüzden o gelirse ancak.
Evet, şimdi ben biraz daha kitaba dönmek istiyorum. Ee, merak ettiğim ve e, şahsi olarak ilgilendiğim bir iş çeviri. Ee, o yüzden size bunun üzerine soracağım. Ee, zaman zaman e, geriye dönüşler olduğunu söylüyorsunuz kitapta.
Evet.
Çok fazla terimler kullanıldığını söylüyorsunuz.
Evet.
Ee, çok geniş bir ilgi alanı gerektiriyor Dan Brown'u çevirmek.
Evet.
Ee, Erhan Bey'in söylediği gibi belki de kendisi muhtemelen e, çok e, kalabalık bir danışman ya da e, editör kadrosundan destek alıyor ve siz sonuçta ortaya çıkan ürünle baş başa kalıyorsunuz.
Evet.
E, çok zorlanıyor musunuz?
Zorlanıyorum. Bu kitapta, son kitabında özellikle çok zorladı. E, Noetik bilim diye artık böyle bilimde son perde diyeyim. E, bilgi araştırması, Türkçe terimleri, terminolojisini bulması çok zor bir alana dalmış. Oradaki kelimeleri bulana kadar yani haftalarım geçti diyebilirim. Araştırdım. Bazen de kelimeleri kendim türetiyorum. Olmuyor, karşılıkları olmuyor. Bazen de hiç çevirmiyorsunuz. Artık bir yıldız koyup altına çevirmenin notunu düşmek zorunda kalıyorsunuz.
Hmm.
Bayağı zor bir yazar Dan Brown. Ee, ara, araştırılması gereken çok konular var. İşte ezoterizmden masonluğa atlıyor, oradan paganizme atlıyor, oradan sanat tarihine atlıyor. Birden aklına birisinin bestesi geliyor. Bakıyorsunuz o hiç duyulmamış bir beste. Acaba bir kere olsun Türkçe'de geçti mi? Bir kere olsun Türkçe'de geçtiyse o şekliyle kullanmanız gerekiyor onu. Bayağı zorladı yani, öyle kolay bir iş değil.
Şimdi bir de e, siz yine bizim başka bir şekilde gündemimize gelen e, CERN'le ilgili e, kitabını da çevirdiniz onun.
Evet.
E, pek çoğu kişi için CERN o kitapla aslında e, tanış oldu.
Evet. Hı hı.
Ee, şimdi bugünlerde CERN yine gündemimizde, deney için yani o işte e, hızlandırıcı çalıştırıldığı e, ilk demetler e, elektron de, demetleri galiba değil mi?
Evet.
E, proton mu?
Proton.
E, dönmeye başladı. E, siz bunu takip ediyor musunuz? Bu sayede ilgi alanınıza girmiş oldu mu sizin de?
Ediyorum. TOKİ yapıyor şimdi CERN'ü Türkiye'de. <laughs> Gerçekten.
Çok iyi hızlanır. <laughs>
Nasıl, bir daha anlatır mısınız? <laughs> Anlamadım.
Öyle bir haber duymuştum. Ben de inanamadım. Sonra bir daha geç, belki de rüya görmüşümdür. Bilemiyorum. TOKİ'nin yaptığını duydum.
TOKİ, TOKİ dediğiniz Toplu Konut İdaresi mi?
Evet.
Çok
Türkiye'de CERN yapıyor.
Evet.
Boğaz'a karşı falan.
Taksitle mi satacak?
Bilemiyorum. <laughs> Ayağımıza geldi.
E, sizi de bu...
Yakından gider araştırırız artık nasıl parçacıkları orada çarpıştıracaklar. Görürüz.
Sen hakkında bir şey söyleyeyim ben. Nükleer enerji mühendisi olarak konuşayım burada.
Hı hı.
Centre Européen de Recherche Nucléaire, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'dir.
Hı hı.
E, CERN'de e, bizim hep gitmek istediğimiz yerdi orası. Rahmetli Engin Hanım, onu analım. Uçak kazasında öldü Isparta'da.
Evet.
Ee, gerçekten çok değerliydi, işte gidebiliyordu. Orada hakikaten çok önemli bir deney yapılıyor. Yani ilk başlangıca ulaşmaya çalışıyorlar. Onun için e, bilimselden çok mistik bir anlam kazanmaya başladı o.
Hı hı. Hı hı.
Ama mistik anlam kazanması, bir de hata yaptılar. Çok büyük bir hata yaptılar. Mıknatıs evde orada.
Hı hı.
Ee, ısı, şey, ısıl dengeyi ayarlayamadılar. İlginç sonuçlara ulaşacak o deney eğer olabilirse.
Evet, ilginç ve bazılarının çok korktuğu sonuçlar.
Çok korktuğu sonuçlar, çünkü gerçekten hani ilk evrede nasıl oluştu, ilk temel parçacıklar ne, oraya kadar inecek eğer becerirlerse.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla bir futbol stadının çevresini iki kere dönecek kadar uzun.
Evet.
Bütün
Oradaki hızlandırıcı TOKİ yaparsa üstüne bir de stat koyar. <laughs> Emin olun yani.
Petek Demir, Erhan Altunay, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Evet, rica ederim.
Çok zevkli bir sohbet oldu. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Bizim için de öyle.
Merak ettiğimiz birçok şeyin cevabını almış olduk sayenizde. Reklamlardan sonra yine çok ilginç bir konuyla devam edeceğiz.